Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, sevgili dostlar. Yaklaşık bir yıldır Dalaman'ın gündeminde olan Kayadibi'nden başlayan ve Kepez sapağında sona eren yedi kilometrelik yolun altyapı çalışmaları biliyorsunuz sona ermişti. Yaklaşık bir yıldır yağmurdur, sudur, hava değişiklikleri derken bu yolun zemini oturmuştu biliyorsunuz. Bununla ilgili asfalt çalışması bugün itibariyle, yani ayın otuzu itibariyle Dalaman Belediyesi tarafından başlatıldı. Yani şu anda saat dokuz, dokuz buçuk civarındayız. Dalaman Belediyesi'ne ait neredeyse bütün iş makineleri şu anda buraya seferber olmuş vaziyette. Biliyorsunuz yaklaşık yedi sekiz tane köyün bağlantısını sağlayan bir yol. Vatandaş yaklaşık olarak bir yıldır burada bir çile çekiyordu. Dalaman Belediyesi'nin almış olduğu yeni araçlarla beraber, takviyelerle beraber, özellikle şu görmüş olduğunuz asfalt makinesiyle beraber yolun yapımına yukarıdan başlandı. Kayadibi tarafından değil de yukarıdan başlandı. Şu anda asfalt makinesine bitimle beraber malzeme yükleniyor. Çalışma başlayacak. Bu arada tabii bunun öncesinde özellikle bu bölgede graderler temizlik yapıyorlar. Kepçeler temizlik yapıyorlar. Yani neredeyse diyebiliriz ki Dalaman Belediyesi'nin Fen İşleri Müdürlüğü'ne ait bütün araç ve gereçleri şu anda burada seferber olmuş vaziyetteler. Bu aslında Eylül'de falan düşünülüyordu ama tabii Sayın Başkan'a özellikle söylendi. Ee, Sayın Başkan da bu yolun yapımına biraz bu köylülerin beklentisinden dolayısıyla biraz da hava sıcaklığının müsait olması sebebiyle buraya öncelik verildi ve çalışma başladı. Tabii aslında baktığınız zaman yani yolun çalışmasına başlamak için birçok şeyin bir araya gelmesi gerekiyor. Yani makine, ekipman, bütçe, alet, edevat, araç, personel gibi seçeneklerin hepsinin bir araya gelmesi gerekiyor. Bunların hepsi bir araya geldikten sonra da bu çalışma başlıyor. Burada şu anda görüyorsunuz malzeme gelmeye devam ediyor. Burada e, Dalaman Belediye Başkanı Sezer Durmuş, Cumhuriyet Halk Partisi Dalaman İlçe Başkanı Bilal Sarıhan, Dalaman Belediye Başkan Yardımcısı Rıza Kurt ve ekibi burada şu anda çalışma içerisindeler. Bunlar canlı görüntüler. Bu yeni kamyonlar. Tabii yol çalışması sırasında geçen sene özellikle bunu da görüntülemiştik. Hatta bu yolun ilk başlangıç noktasında Sayın Başkan'la kısa bir röportajımız olmuştu. Sayın Başkan orada özellikle bundan sonraki yapacağı yollarla ilgili olarak genel prensiplerini ve anlayışını ifade etmişti. Bu anlayış şöyle bir anlayış. Yani yolu kazıyarak yaklaşık elli santim, yerine göre yetmiş santim, yerine göre seksen santim kazıyarak da zemini oluşturmak, zemini bütün kış boyunca alacağı yağmurlar vasıtasıyla zemin oturmasını sağlamak ve ondan sonra da yirmi altı derece sıcaklık geçince, şartlar uygun olunca işte makine, ekipman falan derken yolun yapımına başlamak. Bir yıldır bu iş oturdu, ancak oturdu. Biliyorsunuz Dalaman'da da Şerefler'in alt tarafında ve bazı bölgelerde yol çalışması bu şekilde devam ediyor. Altyapısı oluşturularak devam ediyor. Ben dedi daha az yol yapacağım. Yani e, kilometre uzunluğu çok önemli değil. Önemli olan yolun kalitesi dedi. Biz e, yeni yapılacak olan yollarda kazı çalışmaları başlarken de yani geçmişte yolların hakikaten çok zayıf bir altyapıyla yapıldığını takip ettik, gördük gözümüzle. Bu arada mesela Cengiz Topel Caddesi'nde Cengiz Topel Caddesi'nde yapılan yol çalışması sırasında gerek Aydem'in gerek Telekom'un kablolarının yolun çok üstünde, neredeyse bir karış altında yapılması dolayısıyla sık sık arızalar oluşması ve yeterli altyapının oturtulmaması sebebiyle sıkıntılar yaşanıyor. Bu, bu süreci tabii birkaç gün etkiliyor ister istemez. Evet, asfalt makinesi gitti şu anda önden. Yeni mıcırlar geldi, malzemeler geldi.
Bu bir ön hazırlık, ön yükleme. Az sonra asfaltın yapımını da hep beraber izleyeceğiz. Hakikaten çok tozlu bir ortam. Yani bu vatandaş çok çile çekti ama bu çilenin karşılığında yakında hakikaten hem geniş hem kaliteli hem zemini sağlam ve sık sık da e, onarım istemeyen bir yola sahip olacaklar. Yaklaşık yedi sekiz tane köy dediğim gibi ilgilendiriyor. Şimdi şu taraf kara, sol tarafımız şu anda Fethiye bölgesi. Mezarlığın orası işte görüyorsunuz. Çöğmen'e giden yol. Evet, ilk asfalt döküldü. Şu anda test ediliyor, görüyorsunuz. Kayadibi Kepez arasındaki yedi kilometrelik yolun ilk asfalt ve mucuru döküldü. Test ediliyor. Az sonra seri halde döküme devam edilecek. Evet, kontroller yapıldı. Burada asfaltın ve mıcırın araç giderkenki düşüş miktarı, bir sonra atılacak olan ince mıcırla alakalı olarak da boşlukların bırakılması konusunda araç ayar yapılacak. Eğer ayar yapılmazsa bu sefer daha hızlı giderek asfalt dökülecek. Evet sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, Kayadibi yol ayrımından Kepez'e kadar devam eden yolda yaklaşık yedi sekiz tane köyü ulaşımını rahatlatan ve vatandaşların da yaklaşık bir yıldır sabrettikleri ve altı zemini doldurularak sağlam bir altyapıyla yapılan Kayadibi Kepez arasındaki yolun ilk başlangıç asfaltını görüyorsunuz. Bunun üzerinden daha ince bir mıcır dökülecek. Daha sonra silindirle ezilerek yol hazır hale getirecek. Tabii yolun en büyük özelliklerinden birisi biraz genişlemiş olması. Genişlemiş olması. Yani bu tabii yol çok büyük bir rahatlık sağlayacak. Onun için özellikle sürücülerin Sürüşte araç sürerken dikkat etmeleri ve hız, hız sınırına uymaları ben tavsiye ederim. Çünkü yol çok güzel olacak. Umarım buradan kaza haberleri fazlaca almayız. Bir yandan filler, dökülen filler üzerindeki sulama çalışmaları devam ediyor. Ee, şu anda yaklaşık kırk derece, otuz sekiz kırk derecelik bir sıcaklık söz konusu. Bu arada tabii yol çalışması dolayısıyla özellikle bu taraftan gelen, yani Kayadibi tarafından gelen araçlarla ilgili olarak da uyarı panoları yerleştirildi. Bu bölgede çalışan şirketler uyarıldı. Şu anda silindiri görüyorsunuz. Yaklaşık yirmiye yakın değişik araçlar burada çalışmaya devam ediyorlar. Grader temizlikleri yaptı. Yol kenarlarını, eteklerini temizledi. Evet sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bizim Kayadibi-Kepez asfalt çalışması ile ilgili izlenimlerimiz bu kadar. Dalaman Belediyesi zaten bu görüntüleri drone destekli olarak sizlerle paylaşacak. Bunu da ifade edeyim. Ben tabii bu yolu önemsediğim için ve değişik yayınlarımda, haber bültenlerinde özellikle bu yolun bir an önce yapılması konusunda da bir çağrıda bulunduğum için bunu önemsedim. Bu sebeple, e, buraya geldik, çekimi yaptık. Hizmet hizmettir. E, yani özellikle ticari açıdan da bu yolun böyle güzelleşmesi buradaki hareketliliği artırır. Yukarı köylerimizde, işte Kayadibi'nden başlamak üzere yukarı köylerimizdeki, e, çok güzel yerler var. Turistik amaçla kullanılabilecek yayla niteliğinde bir sürü yollar var, yerler var. Buraya bütün ulaşım sağlayan bu yol. Tabii yani Dalaman'da bu insanların birçok da akrabası var, eşi var, dostu var. Dalaman'da çalışan insanlar var. Bunlar gelip gidiyorlar. Bu yolu çok sık kullanıyorlar. Yani Dalaman'a sonradan gelmiş, yerleşmiş insanlar için belki bu yolun çok bir anlamı olmayabilir. Belki çok kullanmayabilir ama baktığınız zaman yolun kenarındaki ağaçlar bile tozdan böyle rezil bir hale gelmiş. İşte asfalttan sonra burası çok güzel olacak. Ee, ama Dalaman'da yaşayan insanlar için, özellikle köylerden gelip de Dalaman'da çalışan, iş yapan, esnaflık yapan insanlar için bu yol çok önemli. Çok önemli bir fark yaratacağını düşünüyorum. Bu yüzden önemsiyorum. Kayadibi-Kepez yolundan, asfalt çalışmasından Hepinize selamlar, saygılar.